Her Müslümanın diğer Müslümana kanı, malı, ırzı haramdır diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Ey diliyle iman edip imanları kalplerine inmeyen topluluk, Müslümanları çekiştirmeyin, onların gizli hallerini araştırmayın. Zira kim din kardeşinin gizli kusurunu açığa çıkarırsa Allah da onun gizli kusurlarını açığa çıkarır. Allah kimin gizli kusurlarını açığa çıkarırsa onu evinin içerisinde bile diyor rezil eder Allah Resulü Aleyhisselam yani. Miraç gecesi tırnaklarıyla yüzlerini tırmalayan bir topluluğa rastladım diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Ey Cibril, bunlar kimlerdir sorusunu sorduğumda bunlar dünyadayken insanların etini yiyen, gıybet yapan adamlardır diyor Hazreti Cebrail Aleyhisselam. Festakim kema ümirte diyor Allah Azze ve Celle. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol yani. Kim Allah'tan korkar kendini düzeltirse işte onlar için korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklardır diyor Allah Azze ve Celle. Şah-ı Nakşibend Hazretlerine diyor birisi aleyhinde konuşuyordu. Bir tabak diyor meyve gönderdi. Dedi ki sen bize hediyeler gönderiyormuşsun. O bunun karşılığı değil ama sen dedi bununla idare et.